Videosu ya.
Abi <laughs> Çağdaş'la hep denk geliyoruz ya. Oğlum ama hep Çağdaş'la geldiğimizde hep kayıtta sıkıntı çıkıyor. Onu fark ettin mi? La yine mi sen? Hadi bakalım Çağdaş, bu sefer bize...
Dur, challenge'le. Challenge'le.
Evet. Sadece bugün baltayla oynuyoruz.
Evet, başlattın mı?
Başlattım mı tabii? Balta challenge.
Bunu kim önerdi? Bir arkadaş önerdi.
Bir arkadaş.
Birinci haberin olmuş. O yüzden base'den geç çıkacağım maalesef.
Ben ne yapacağım?
Çünkü balta alacağım.
Ben ne yapacağım? Kanka ben de sadece tahtayla kaplayayım o zaman. Geldi mi herif?
Geldi geldi.
Lan yanlış yeri kapladım.
Atamadın.
Kanka hadi bakalım. Çağdaş beni çok alıyorsun.
Arkadaşlara gitti. Mami tutarsın.
Kanka tuttum tamam. Çağdaş beni biraz oyaladı ama kanka peşinden koşuyor. Ben geliyorum hemen. Kanka kafam karıştı ya şeyle oynayınca. <laughs> Baltayla oynayınca bir. Bu 1.8'de balta fark ediyor mu? Vurma süresi falan. Kanka tut onu. Gerçi senin de baltan var da. Kestim ben onu. Sen bana niye cevap vermiyorsun?
İyiyiz. İyiyiz. Fokus oldum.
Bırak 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 bırak, benim. Lan benimdi ya.
Sakin ol, bölüşeceğiz. Al.
Hayır ben onu istemiyorum. <laughs> Neyse alırım ama <laughs> hayır demem.
Balta geliştireceğim şimdi.
Balta geliştirmeyeceğim. Oğlum balta 3 vuruyor lan bu sürümde.
Ha, vurmuyor.
Niye öyle? Gel gel turuncuya gidelim. Gel gel. Ben çapraz yol yapamıyorum ama.
Bu bir arkadaş önerdi. Hangi arkadaş önerdi?
Ben bilmiyorum sana önerdikleri için.
İkine bakayım mı 2 dakika?
Vallahi olabilir. Kim önerdiyse çok teşekkür ederim.
Ay Lumar. Ay Lumar.
Ayı numar. Oğlum ben bir saattir niye gelemedim?
Dostum teşekkür ederim.
Bu kadar uzak mıydı? Benim. Her şeyi sen aldın. Aa biraz önce yatağı ben kırmışım lan. Kanka turuncu griye gidiyor.
Gel gel tamam. Çağdaş'ı kırdık ya.
Hadi be. Aa pardon fark etmedin. <laughs> Adamı suçluyorum. Alacak mıydım hiç?
Ben gidiyorum, Çağdaş'ı keseceğim.
Kanka ben de baltamı yükselteyim. Baltayla oynamak da bir ayrı keyif ya. Ben zaten biliyorsunuz Kratos'um. Kim? Kratos'un da Leviathan baltası var. O yüzden tam yerinde bir şeymiş. Challenge. Tebrik ediyorum öneren arkadaşı. Beni de onore etmiş. Çağdaş! Çağdaş benim. Vallahi benim. Of of. Oğlum ne vuruyorum be.
Öldüm.
Kanka ben de öyle yazdım ben de. Az kaldı.
Çağdaş erit.
Terbiyesiz balta diyor. Ayıplama Miray. <laughs> Oğlum ne yapayım? Çağdaş vallahi kusura bakma lan.
Allah Çağdaş kusura bakmayacaksın ya.
Baltayla video çekiyor. Anlamış challenge'ı. Oğlum YouTuber YouTuber'dan anlıyor ya.
Yazdı mı? Challenge arkadaş ya. Oy alev topu yedim Amiral.
Konuyu anladım diye bak vallahi. Kanka ben kırdım.
Arkada.
Kanka sen neredesin? <laughs> Konuşmuyor.
İzliyor mu şu an lobi değil mi?
Kanka bilmiyorum dur.
Video izlesin.
Video onu kanka işte onu konuşuruz onu.
Önemli.
Aa lan demir kılıç aldım ya.
Aa Mami.
Oğlum.
İçerik iptal.
Yanlış şeyler yapıyorum şu an. Çağdaş bütün <laughs> dikkatimin içine ettin Çağdaş. Kanka mavi bizim yanımızın yanı.
Çağdaş kapatırsın.
Gel bu tarafa dön.
Abi ikisi de önümde.
Ortada çünkü. Kanka ben yine bunları araştırıyorum. Kanka senle girince bir ayrı oynuyorum ya. Oo videoda video teklifi aldım. Çağdaş. Oğlum blok yetmedi lan. Allah kahretsin blok yetmedi. Çağdaş bu arada harbiden seninle video çekelim. Niye çekemiyoruz? Bu videoyu izliyorsan sesleniyorum yani. Kanka yandan gelen sen misin?
Neredesin? Gel artık, ikisi de önümde.
Oğlum ben onlara gelmiyorum. O ortaya gelmiyorum.
Onlara gelmiyor.
Kırmızıya gidiyorum şu an. Oradan da şeye gideceğim. Onlara gideceğim. Sen orada mısın?
Bunlar işte.
Sen orada mısın?
İşte bir şey. Ha kapattım Beyze bunları.
Oğlum <laughs> ben ne bileyim. Gerçi bilsem de bir şey yapamazdım ki. Bloğum yetmedi. Geliyor. Sen bensiz de kırarsın.
Öldüm. Kanka adamlar full set, baltaya çok zor.
Ya abi bahane göt gibidir. Herkeste bir tane vardır.
Lan.
Düş artık, düş artık.
Toplumda olsaydı eğer.
Heh.
Helal.
Allah. Oha. Havada 3 kere vurdu lan herif. <laughs> Zıpladım havada. Tık tık düşemedim bir saat. Az önce kafam çok karıştı. Dur. Balta alacağız.
Mavi nerede şu an? Mavi nerede şu an?
Mavi en son base'indeydi. Demir balta mı aldım ben şimdi?
Hala bir.
Oğlum demir balta bile 5 vuruyor lan. Kanka eline elmas geçerse sakın yanlışlıkla basma kılıcı. Bunlar bize de rushlayabilirler. Kanka ben base'de dur.
Ortada.
O sen onları kır, ben base'de rushlamasınlar diye bekleyeceğim.
Kırıklar kırık.
Nasıl kırıklar? Ha şimdi kırdım. Oo <laughs> ne yaptım?
O. <laughs> Kazandık.
Oo Çağdaş'a bak hemen sıralamaya girmiş abim.
Bir videoda 3 content. Baltayı yaptık.
Oy.
Şimdi shift basmadan. ESC kontroller shift'i kaldır.
Kanka shift basmadan olmaz.
Kaldır hadi hadi.
Kanka ya.
Kaldırıyorum ben.
Tamam tamam. Nerede lan bu shift nerede?
Neye koyayım? Numpad 8'e koydum, hadi bak.
Ben alta koydum. Kanka ben şimdi alt tuşa koydum ya. Alta basıp oluyor.
Hayır hayır.
Aa oğlum <laughs> shift basamadım lan. Biz yol yapmalarını mı bekleyelim şimdi? Ne yapalım?
Kanka bir şekilde yapacağız yolu.
Kanka biz yapamayız, onlar yapsın ya. Bence yatağı kaplayalım, bunların gelmesini bekleyelim, alırız zaten. <laughs> Oğlum shift yok. <laughs> Oğlum yapamazsın ya.
Bakayım ben deneyeceğim.
Şey yapabilirsin lan. Kontrol. Kontrol diyorum.
Dur dur sakin.
Zıplayarak sen hani jitter yapabiliyorsun ya.
<laughs> Yapıyorum yapıyorum.
<laughs> Hadi.
Bak.
Kanka bir şey değil mi?
<laughs>
Konuşurken yapabiliyorsun, fark ettin mi? Abi bizim yandakiler de bir saattir gelmiyor.
Görüyor musun?
Gelin artık lan. Eyvah. Kanka geliyor, yukarı çıktı.
Of, çok zorlandım.
Aa düştü. Ah!
Ben de düştüm.
Ah!
Son bitti benim. 16 tane almış.
Oğlum ben nasıl çıkacağım?
Oraya kadar gidelim. Gidersek sıkıntı yok.
Allah! Oğlum zaten zor yaptım, ateş topu attı ya. Oğlum zaten zor.
Oraya kadar gidersek sıkıntı yok.
Ah! Ah!
Helal. Helal.
Ah! Ah! Düşüyorum.
Ha, shift'e basamadım işte.
Düşüyorum. <laughs> Oğlum çok zor lan, kırılacağız.
Nereye kırılmayız kırılmayız.
Herifler de bir türlü bir yolu da yukarıdan yaptık yapacağız diye. Daha kolay diye. Atladı atladı. Tamam öldü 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 öldü. Ben yukarıdan gideceğim. <laughs> Ne kadar kolay o kadar iyi. Kanka geçtim. Geçtim. Birinde atamadım. Atamadım. Allah kahretsin ya. Ben şimdi bazen pusuyorum ya shift basıp. Onu da yapamayacağım. Abi böyle çok zor.
Abi çok zor ya.
Vallahi çok zor. Keşke bunu seçmeseydik.
Olsun olsun. Videoda 3 content.
Başka ne olacak? Geldim. Ben uçmayayım. Ben uçmayayım.
Ha, atlama öyle.
Oğlum atlayacaksın sandım ben. Adamın üstüne doğru yürüdün.
İkisinin de bir kalbi var Mami.
Oğlum ben atlayacaksın sandım seni ya. Vallahi yalanım varsa ne olayım.
Ha, koş koş koş. Yapıl falan alacaklar koş.
Tamam tamam geldim. Kanka sağ klike şey yapabilsek. Bir şeyler. Muamele.
Öldü salak.
Atladım. Tam atlamadım. Bir çıkıyorum yukarı. Kanka öldür. Allah oğlum fena vuruyor be. Dikkatim dağıldı, şey bile yapamıyorum. Neydi bu? İki parmak. <laughs> İki parmak.
Full.
<laughs> İki parmak vuruşu.
Aa yeşil de bunlara geldi.
He gördüm. Oğlum biz böyle <laughs> ne yapacağız? Ben bu arada bir daha denemem ha. Bu.
Oğlum ya şifir shift ya.
Kanka ben bir daha denemem. Yendik yendik, yenemedik umurumda değil. Ben bunu böyle atarım.
Zaten bir denemedi bu.
Aynen. Yoksa bir... Aha öl. Ha ha ha.
Tamam yeşil de bizim için yol yaptı. Yeşil de kıracak bizi.
Aynen yeşil de geliyor. Ah Allah shift basmadı. Çok korktum. Yukarı yapma. Gel gel tamam tamam. Gel özür dilerim. Gel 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 çıkma çıkma.
Hayır, atak yapmayalım. Atak yapmayalım.
Ya çıkma işte çıkma bak.
Atak yapmayalım.
Kanka çıkıyor. O bu bizim <laughs> base'e gitmeye çalıştı da tutamayız bizim.
Nasıl var?
Ben bunun gözünü korkutmak için buradan gideceğim. Eh. Kanka geçtim, arkadaşı var burada.
Yedi mi? Kanka adam bizim base'e gitti.
Kanka dedim sana. Ya ben biliyorum ya, atladım öldüm. Ben şu an şeyim çok kötü PvP'm.
Tamam tutarsın tutarsın.
Allah burada. Taş kılıç almış bir de. Ah bir canım, bir canı var.
Yarım kalbim.
Ah bir canı var. Ah.
Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Tamam geri kaçıyorum.
Kanka kaçma kaçma, bir daha dönemezsin.
Dönemez. İşte geliyor.
Oo. <laughs> Oğlum ya biz başka birini bulamadılar mı ya uğraşacak?
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. İyiyim iyiyim.
Geldim biraz, canım biraz az. Yep, yedim ama. Aa ben bunu yaptığı yoldan gidiyorum.
Mami git tutacağım.
Gidiyorum. Dur dur ya tutman <laughs> önemli değil. O ya kanka bir inat gibi çapraz yapmışlar yolu. Burası sarı mı yeşil mi?
Ha.
Aa kırdım. Kırdım. Kanka atla.
Yine dedim aşağı düştüm.
Ah, atladım atladım tamam tamam geliyorum geliyorum ikimiziz.
İyiyiz iyiyiz iyiyiz.
İyiyiz oğlum, fenayız fenayız.
Ha burada.
O ne ara gelmiş?
Ama sıkıntı yok yedi rekti.
Aa düştü.
Cici cici.
Uy, oğlum eledik lan. Fenayız, iyi değiliz. Mükemmel bir detayız.
Şuradan bir yol yapalım.
Kanka benim bir sürü malzemem var. Ateş topuyla atlasak daha iyi aslında. Keşke bir sürü demirimiz olsa da yapabilsek. Kanka sen jitter yapabiliyorsun.
Gel gel gel. Kanka yapabiliyorum da. Sen ne yapıyorsun lan?
Kanka böyle. Ah! Ah!
Ha, gel aşağı gel aşağı gel aşağı gel aşağı gel.
Kanka düşüyordum.
Şunları al kanka.
Tamam. Jitter mi yapacaksın? Ben sağ kliğe yapabiliyor muyum? Kanka ben de buraya bir şeyler attım. Biraz da ben deneyeyim.
Dur dur düşersen itemlerim gider. Dur.
Yok yok attım attım onları attım.
At bana. Ha. Blok at bana. Biraz da.
Oh! Oh!
Lol.
Oh! Bayağı gittim lan.
Tamam tamam iyisin.
Oh! <laughs> Kanka azı bitti çok kaldı.
Ya hiçbir işe de yaramıyormuş burası ya.
Ben ateş topu atacağım dur.
Hayır hayır yolu yapmamız lazım. Bir daha nasıl gideceğiz? Dur.
Ama bir daha gelmeyelim. Dur dur ben şunları atayım. Biraz önce iyi iş çıkarttım. Bir de şunların yarısını atayım. Ah be! Kanka düşerken iki tane blok koydum ama. Kanka ben buradaki malzemelerime hiç dokunmuyorum. Oğlum ama çok kötü yere yapmışsın ya. Ah buraya atlanıyor. Kanka malzemelerimi al gel.
Gel.
Ah tamam tamam. Bizim elması turuncu yol yapmış. Oo kanka mor obsidyen.
Yapma ya.
Vallahi yaptım bile. Morla turuncu komşu ama hiç birbirlerine dokunmamışlar.
Dokunuyorlar şu an.
Yo dokunmuyorlar.
Öldürdü az önce birbirlerini.
Kanka bilmiyorum. Mor şu an hiçbir şeyden <laughs> haberi yok. Base'lerinden geldim. Turuncuya geçiyor. Ya mor geliyor ya.
Kırmak için uğraşıyor.
Gelme lan gelme. Kıracaktım var ya bu olmasın. Bak bak geliyor. Elmas seti çekmiş. Oğlum gelme lan. Git ne yapıyorsan yap. TNT at. Heh bana dokunma. Bana tokanma. Git. Shift de basamıyorum. İsmimi gizleyemiyorum zaten. Aynen.
Ah lan.
Aynen.
Hadi mami bu kazanacağız hadi.
Kanka takım yapıyorsa biz banlanırız ha.
Allah. Oh kanka. Kırdım. Kırdım.
Arkadaşı da dur. Bu arkadaşı söyleyen arkadaş da ünlem Ghost.
Kırdım. Kırdım. <laughs> Kanka ban yiyeceğiz söyleyeyim. Fena takım oldum. <laughs> Oğlum çok zor lan. Hadi baltada sadece verdiğin hasar azalıyor. Bu ama bu ayrı bir olay. Elmas kazman var mı?
Var da fark ettiler görünmezim de.
Tamam ben de geldim, oyalayacağım onları. Aa dur dur dur. Ben yan base'e geçeceğim onların, ben de alacağım. Senin boşluğunda ben kırarım belki. Kanka bunlar beni görür mü burada?
Öldü.
Kanka bunlar beni görmezse ben kırarım bunları. Ama keşke alev topu attım ya oradan gör. Aa gördü kanka.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Attım birine.
İyiyiz.
Of profesyonelim ya. Kanka hızlı kırma.
Turuncu gelip
Kanka. Base'lerine girdim de shift basamıyorum ki.
ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Kanka of iyi vurdum da. <laughs> Oğlum shift basamayınca görüyor herifler. Görme lan beni.
Oraya bomba atacağım. Elemanların şeyi var çünkü. Ama iki tane alev topum var. Açacağım sen de. Biri bizim şeyi kırmış lan.
Atma atma. Aa. Açma kanka.
Ama bizi biri modunu kırmışlar.
Olabilir.
Sen öldürdün mü birini?
Kanka beni fark ettiler yine ya. Yok kanka.
Allah Allah. Bizim yatağı açmışlar kanka.
Kanka beni fark ettiler.
Geliyorum ben de.
Shift basamıyorum, görünmezlik 6 saniye kaldı. Yok ya fark etti ya.
Biliyor musun?
Yok. Şu an durdum da görünmezliğim gitti. Kanka gördü galiba.
Tamam iyi.
Görmüş.
Savaş savaş.
Savaşıyorum. Bir canavar. Diğerini de alıyorum. Aldım. Kanka kır. Kır. Kanka. Sana turuncu mu daldı? Niye kırmadın?
Evet turuncu daldı.
Ya gerizekalı ya. Ya sonra ben zeki oynayıp takım olunca bana kızıyorlar. Kafamı kullanıyorum çünkü. Kanka görünmezlik aldım.
Tamam bana zümrüt getirmiş. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Ben de bir yapıl mepıl alayım. Bir de bu zümrüte de zıplama alayım ben. İşime yarar.
Kanka adamlar full paso sağa sola vuruyor. Bizi görseler de görmeseler de.
Kazman var mı?
Var. Kanka girdim.
Sakin ol.
Kendimi kapattım. Kanka tut. Ne olur. Ne olur. Biraz daha. Kırdım. Geliyorum. Kanka aldım birini.
Kaldır.
Aldım birini. Onu da. Yes yes.
Helal lan. Helal lan.
<laughs> Yes. Oğlum kazandık.
Let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle, to the top, here I go, think I'm chosen to be.